Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hocam burada Torreira'nın devam etme isteği, benim söylediğim bu fair play noktasında dedik ya.
Bak top da geldi.
Mırşiç yüzüne müdahale gelmeden kendisini bıraktı. Diyecek ki şimdi izleyicilerimiz ya 4-5 kez oldu. Büyük takım oyuncusu olsaydı işte bütün takımlar sonuçta büyük bizim için. Ümraniye Spor değil de Galatasaraylı oyuncu olsaydı söylemezdin sen diyecekler. Ama geçen sezon bizi takip eden izleyicilerimiz bana hak verecektir. Her futbolcu için söylüyoruz.
Bir de gelmiş söylemeyelim yani. Görüntü var abi.
Görüntü var, evet.
Söylemeyelim ya.
Evet.
Adam tabiri caizse delikanlı gibi futbolun delikanlılığını yapmış.
Çok iyi transfer hocam.
Önce mücadele etmiş. Hatta ve hatta topu da kazanmış.
Evet.
Daha sonrasında da o
Şurada bıraktıktan sonra.
gördüğü acıyla kendini yere bırakmış, tedavisini istemiş.
Peki Saki'nin sarı kart gördüğü pozisyonda da sarı kart gösterme hocam demesi.
Belki
Helal olsun be. Vallahi helal olsun. Vallahi de tallahi de helal olsun. İşte böyle futbolcu karakterli adam.
Torreira.
Bak rakip futbolcuyu da düşünen bir adam.
Evet, sarı kart gördü Sakey.
Ya niye gösteriyorsun
Dikkat ettiniz mi ona?
çok daha iyi işler yapacak bence.
hocam diyor ya. Niye eleştirdik biz Ali Şansalan'ı genel manada başarılı.
Çok
Sen de programa girerken kolay sarı kart ki seminerde de kolay sarı kartlardan bahsedildi.
Evet.
En az 2-3 tane hiç göstermeyeceği sarı kart vardı. Ama o dağlara taşlaraydı. Torreira bile isyan etti.
Sakey'in sarı kartı.
yapmadı.
Faul bile yoktu galiba orada hocam.
Helal olsun ya. Bak. Buyurun ne dedi abi?
Ne dedi?
Sayın Büyükekşi.
Fair play dedi.
Yapmasın oyuncular dedi.
Fair play. Bu hafta lütfen verin abi.
Bu hafta açıklasınlar.
Görelim abi, biz de destekleyelim.
Bence de.
Görüntüyle.
Hocam bir heyet kurulacakmış belki.
Ha?
Senede.
Ya heyete gerek yok abi. <laughs> Pozisyon açık net ya. Adam diyor ki hocam diyor lütfen gösterme diyor.
Sakey'in gördüğü sarı kart.
Hocam belki yarın biri.
Kendi takım arkadaşı değil, rakip için.
Hocam belki yarın birisi daha iyi bir şey yapacak.
Ya ona da versinler abi.
<laughs> Tamam oldu, kabul ettim.
Ne zararı var ya?
Doğru. İyi örnekler çoğalsın diyorsun.
Bunun zararı yok hocam.
Sağ olsun. Al iki pozisyonda göstermiş olduğunuz fair play'den dolayı bir ödül, bir ödül de bunun için iki ödül deyin ya.
Yararı var.
Doğru.
Peki.
Zaman zaman kötü oynar takımlar. Şampiyonluğu oynayan takımların kötü performanslarını görürüz. O zaman devreye birileri girer. Yani saha içinden birileri girer. Mesela kanat bekleri girer. İlk yarıda ne Sacha Boey'dan ne Van Aanholt'tan hiçbir katkı yok. Orta sahadan katkı gelir diye düşünüyorsun. Hiçbir katkı yok. Galatasaray'ın girdiği pozisyonlar tamamen rakibin çıkarken kaptırdığı pozisyonlar. İki tane çok önemli pozisyon. Bütün bunlar olurken ikinci yarıya bir değişiklikle başlıyor hoca. Ve bir formasyonu değiştiriyor. Orada Mertens'i almasıyla beraber bir kaosa yakın oyun oynanıyor ve işine yarıyor Galatasaray'ın. Giderek artan performansı var. Yine olmuyor. Sacha Boey'la Van Aanholt, özellikle Sacha Boey devreye giriyor bu sefer ikinci yarıda. Hoca biraz daha risk alıyor. Yine olmuyor.
Orta geliyor, direkten dönüyor, yine olmuyor. O zaman ne lazım biliyor musun büyük takımların galip gelmesi için? Şapkadan tavşan çıkaracak bir tane futbolcu lazım. İki deplasmanda da bu işi yapan Gomis'i görüyoruz.
Gomis.
Şimdi iki tane de son dakikalarda değil mi? Antalya 90, burada da 87'lerde, 88'lerde atılan iki golden bahsediyoruz. Bu iki gol olmasaydı önümüzdeki Trabzon maçına hangi psikolojiyle çıkardı acaba Okan Hoca ve Galatasaray takımı? 4 puan düşük. O kadar etkili ki onu söylüyorum işte.
Ama oldu.
Büyük takımlarda şu klişeye hiç inanmam ve sevmem ben aslında. Sezon başlarında büyük takımlar için denir ya, transferler yaptık, biraz zamana ihtiyacımız var. Alışacağız birbirimize söyleniyordu. Ben buna hiç inanmam. Torreira'nın alışmaya ihtiyacı mı varmış? Hiçbir yabancılık gördünüz mü Torreira'da?
Birkaç pozisyon var hocam Torreira'nın.
Ama normal.
Mesela şu pozisyon. Torreira 3 kez rakibine bakmasına rağmen Del Valle'ye gitmedi.
Bu başka bir şey. Benim anlattığım yani takım içinde bir yabancılık çektiğini gördün mü Torreira'nın?
Hayır.
Hayır, görmedim.
Mertens'i de öyle görmedim ben.
Evet. Peki ligin sonlarına doğru şey söylenir. Sonlarına derken artık son 10 hafta kala bizim ülkemizde özellikle. Yani kötü oynarsan, ne kadar kötü oynarsan ona önemli olan 3 puandır. Ben ona da inanmam mesela. Ayrıca benim kafamı kurcalayan bir şey daha var. Bu Sacha Boey değil miydi hiç takımla antrenman yapmayan, sezon başı kampı görmeyen? Takımın en diri oyuncusu. Oliveira hala fiziksel olarak yeterli değil. Seferovic hala fiziksel olarak yeterli değil.
Sezon başı kampını bizimle yapmayan oyuncularda sıkıntı yaşıyoruz dedi Okan Buruk maç öncesinde.
Ama Sacha Boey'da ben bu fiziksel sıkıntıyı görmedim.
Başka takımlarla antrenman yapan futbolculardan bahsediyor.
Evet.
Mitchell'ün bugün olmaması, Dubois'un olmaması, onlar da biraz tedirgin de olduk dedi.
Mitchell de o sıkıntıyı çekmeyen oyunculardan bir tanesi. Ya o Dubois'un sakatlanması başka bir şey, gelir gelmez sakatlanması ama Mitchell'de de o sıkıntı olacağını düşünmüyordum ben sakatlanmasaydı. Dolayısıyla Torreira, Mitchell öyle gideceklerdi.
Bakalım.
Bir şey daha genel anlamda bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Kerem üzerinde bir şey söylemek istiyorum. Geçen sene çok Kerem üstünden gitti ya Galatasaray takımı.
Evet.
Ve takımın yıldızıydı ve ona çok alıştı Kerem. Bu sene artık bu kadroyla beraber Kerem'i biraz geriye iten şeyin kendisinin artık ikinci, üçüncü plana gittiğini düşünüyorum ben. Hareketlerinde, o çabalamalarında, yanlış tercihlerinde hep o olduğunu düşünüyorum ben. Geçen sene yıldız.
Tek tek pozisyonlarda konuşalım. O zaman değerlendirirsiniz.
Tabii tabii.
Kerem mesela burada yeniden devreye girebilirdi şu pozisyonda.
Tabii tabii tabii.
Kerem'in pozisyonları üzerinde siz değerlendirmenizi yaparsınız. Hocam sizin yorumunuzu alacağız ancak çok fazla da mesaj gelmiş Twitter'dan, Instagram'dan. Bu biraz önceki Alanya Beşiktaş maçı yorumunuzla ilgili tam anlaşılamamış aslında söylemek istediğiniz.
Evet.
Belki de bilmiyorum. Bu konuda konuşalım yayın sonrasında. Sizin bahsettiğiniz pozisyon Ghezzal'ın penaltı pozisyonu, orada bariz gol şansı var mı yok mu noktasında hakemlere eğitim seminerinde pozisyon getirilmedi diyorsunuz. Evet. Bu sebeple bir eleştiriniz var.
Evet.
Onları tek tek değerlendirelim.
Bravo.
O zaman ilk pozisyonda başlıyoruz. Seferovic, Oğuz'un isabetsiz pası mı, hatalı pası mı, geriden oyun kurma mı?
Duralım şurada, bir durabilir miyiz İsmail Bey?
Burada neler oluyor?
Biraz geride top ayağındayken duralım. Bu kadar kötü bir dağılım olabilir mi Ümraniye takımı? Top ayağındayken. Galatasaraylılar oyuncular baskıya gelmişler, tamam. Ama bu kadar kötü bir dağılım. Ama alternatifi de var. Devam edelim şimdi.
Seferovic'in ayağına geldiği zaman duralım. Ya vururken devam, devam, devam. Tam pas tercihini yaparken duralım. Ya burada hiçbir şey yani açıklanacak bir şey yok değil mi hocam? Hani düşünüyorum niye oraya pas vermeyi acaba kafasına koydu diye.
Aldı at dedi galiba.
Ama hem offside var pozisyonda bir.
Var.
Kendi önü bomboş iki.
Ben geçen hafta da söyledim. Bazen bu takım 11'leri oluşana kadar oyuncular, hani Kerem falan da diyoruz ya, stres altında biraz. Çünkü çok iyi bir kadro bazen oyuncuları strese sokuyor. Daha iyisini yapmak.
Bir de forvet transferi gündemde hocam.
Evet
Icardi mi gelecek, Belotti mi gelecek?
Ya kim gelirse gelsin ama Seferovic
Oraya mutlaka bir oyuncu alınacak. O gelince Seferovic ben yedek kulübesine gideceğim diyor.
olur mu? Seferovic'ten bahsediyoruz. Bu pozisyonu yakalamış. Onları mı düşünüyoruz sizce?
İşte ben öyle görüyorum.
Bu pozisyon özelinde şu anda düşündüğünü sanmıyorum ama etkilemiştir psikolojisini.
Bu pozisyonu şu anda <clears throat> tabii tabii yani çok tahmin etmiyorum ben öyle olduğunu size.
Neden böyle bir tercih yaptı sizce?
Ben
İşte anlatılır bir şey değil, açıklanabilir bir şey değil yani bu.
işte bunun bence açıklaması kadroda dur. Şu esnada arkadan birisi düşürse ne deriz? Bariz gol şansı deriz yani.
Bariz gol şansı.
Değil mi?
Evet.
Tabii canım, tabii.
Kaleciyle karşı karşıya cepheden görüyor. Top kontrolü altında bir vuruşta gol yapabilecek bir seviyede.
Hocam bu
Bu net bariz gol şansı deriz. Seferovic.
Seferovic'i bir de ne zaman alkışlarız biliyor musun hocam? Arkasında oyuncu yoktur. Top daha öndedir. Kendi de atabilir ama arkadaşı bomboş kaleye yürüyordur. Ya arkadaşını attırmıştır. Ya burada offside riski var. Bayağı büyük bir risk.
Tabii.
Kendi önü bomboş. Bir de sen golcü bir oyuncusun yani.
Şuna baksana ya.
Daha maçın başı bu hata
Daha maç 3.
Baksana bak.
rakibe saygıdan
Dakika 3.
Daha
dolayı olabilir mi?
Ben
Hani
halen biraz
açıklamasını
buradan bir fair play ödülü alır mı Seferovic hocam? <laughs> Yani,
halen sürecek de pozisyonu var yani.
ya sürse de sürebilir dediğin gibi hocam.
ya da şöyle düşünmüş olabilir mi hocam?
<laughs>
Ümraniye'nin dizilişinden bahsettiniz. <laughs> İsmail, pozisyon onu ekrana getirebilir miyiz? Recep Uçar'ı burada Fenerbahçe maçında övdük. Ümraniye'yi övdük.
Ama çok kötüydü. Çok kötü orta saha dizilişleri.
Şu diziliş. Durabilir miyiz?